Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten sipariş ettiğim ürünlerin açılımını beraber yapacağım. Hatta dayanamayıp bazılarını açtım. Onları da yakından daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Belki bu ürünler arasında almak istediğiniz, kararsız kaldığınız, kalitesi nasıl olduğunu bilemediğiniz ürünler vardır. Sizlere de göstereceğim yakından. Faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Hemen şimdi aldıklarımı açmaya geçelim. İlk olarak kargo paketimden bunu çıkarttım. Musluk ucu üç fonksiyonlu bir ürün. Gerçekten çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Ve şimdi hatta bunu musluğa takarken de sizlere göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Olarak paketin içerisinden çıkanları göstereyim. Şöyle bir adet buraya oturtturulan bir kısım çıktı ama bunu ben az önce denemek için oturtturdum. Şimdi çıkartamadım. <laughs> Pek de zorlamak istemedim yani. Bunu böyle çevirip oturtturabiliyorsunuz. Ve, ve üç adet de böyle lastik çıktı. Farklı musluklara göre uyum sağlıyor. Üçünü de böyle birden göndermişler. O yüzden güzel bir düşünce. Bizim musluğa bu uyum sağladı. Az önce denediğimde. Şimdi hemen yapımına geçelim. İlk olarak musluğun şurasını çıkartıyoruz. Ve şimdi bu lastiği şurasına koyup taktım ve şimdi ilk denemesini yapacağım. Şöyle zaten üç fonksiyonlu. Hemen çeşmemi açıyorum. Bu şekilde farklı farklı. Ve aynı zamanda da şöyle oynayabiliyor. Güzel ve kullanışlı bir ürün. Aynı zamanda da uygun fiyatlı. Ben on beş T L'ye almıştım. Gerçekten çok uygun performansına göre. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şimdi hemen öbür kargolarıma. Şöyle bir adet çorap ayakkabıdan aldım. Gerçekten çok güzel duruyor ve aynı zamanda da çok rahat ve hafif de. Bir de terlik aldım. Bunu ben kendime değil de ablama hediye olarak almıştım. Ablam da şu ayna detaylı kısımlarının çok kaba olduğunu söyledi ve o yüzden pek sevmedi. O yüzden bunu iade edeceğim. Yine de size göstermek istedim. sekiz ve otuz dokuz arası giyiyordu. Ben otuz dokuz almıştım ve ona tam oldu. Şimdi öbür kargolarıma geçeyim.
Şöyle bir adet eşofman altı almıştım. Yeri kalitesi gayet güzel gözüküyor. Fiyatı da otuz beş T L'ydi. Bir diğer kargoma geçiyorum. Bunu dayanamayıp açmıştım. Çok şık bir terlik aldım. Şöyle. Gerçekten duruşu çok güzel, çok şık. Ben otuz altı ile otuz yedi arası giyiyorum ama bunda otuz yedi tercih ettim. otuz yedi de tam oldu. Ama taşları dökülmeye müsait gibi gözüküyor. Yani o yüzden ne kadar kullanışlı olur bilmiyorum ama görüntüsü şık. Burada da aldığım yüzükler var. Şöyle bir paketle göndermişler. İkisini de ayrı ayrı olarak. Ve gerçekten bunu çok beğenerek almıştım. Gerçekten çok şık bir yüzük. Öbürünü de hemen takayım. Onun modeli de şu şekilde. Aynı zamanda küçülüp büyüyebiliyor. Bunu da şöyle takayım. Gerçekten ikisi de çok zarif ve çok güzel parçalar. Ben çok beğendim. Fiyatları on bir T L olması lazım. Burada da şöyle ikili bir takımım var. Bu ikili etekli gömlekli takımı çok severek ve çok beğenerek almıştım ama gömleğinin şu kol detayı aşırı geniş yani. O yüzden hiç güzel durmadı. Eteğin kalitesi falan güzel. O yönden beğendim. Ve aynı zamanda bedenime de uymadı. O yüzden bunu iade edeceğim üzülerek.
Ve şöyle bir eşofman takımı aldım. Kumaşını beğendim. Alt tarafında şöyle şerit detayları var. Sarı ve beyaz. Üst tarafında da kolunda da böyle detaylar var. Ben beğendim ama bunu da kesinlikle bir beden büyük tercih edebilirsiniz. Fiyatı da gayet uygundu. yetmiş T L olması lazım. Tüm kargolarımı açtım ve bu videonun da sonuna geldim. Eğer videomu keyifle ve beğeniyle izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere.